Kankalar şurada bir polis yeleği gördüm.
Gelen var.
Gelen var mı?
Var.
Tamam, karşılayıcıyı aldım şu anda.
Aa, bu bizim adammış ya. Ben de karşı adam sandım. Saldırıyorum ben.
Ah Yakup ah. Şu ayarı düzeltmem lazım ya.
Var var var. 3 kişi var şurada.
Dur Yakup bekle bekle. Daha silah bulamadık.
Tamam. Yok yok bekliyorum. Güncellemeden sonra oyun kasıyor abi ya.
Level 1 buldum.
Ey ne yapmışlar bunlar? M4 A1. Evet.
Altındaki kim benim Yakup?
Bilmiyorum abi. Bakayım.
Abi ses duydunuz bakın.
Neredesin?
Kendim falan duymayayım ha.
Bir daha bir tane adam.
Altımda adam var lan benim. Ha bizim adammış lan.
Tamam.
Adam neredeydi?
Yakup nerede gördün adamı en son?
Bir dakika abi göstereceğim hemen. Abi benim kuantum vardı kayboldu ya. Abi bana geliyorlar.
Nerede? Aga işaretlesene şunu.
Neredesin?
Benim altımda. Benim altımda kim var ya? Bizim adam mı?
Değil mi adam?
Adam bizim adamlar var oğlum ya. Oğlum haritayı büyüt görürsün.
Aa şurada.
Ha evde de Sinan Bey.
Bak abi gördü. Biri orada biri orada.
Cengiz önün. Yandaki evde Cengiz.
Bir dakika açı almam lazım. Sniper'ım var. Gördüm.
Bayılttım.
Yakınlaşıyorum, bomba atacağım.
Bir tanesini. Bombayı kim atıyor?
Bizim adamın yanında da adam var ha.
Bakıyorum şu anda. Alan nerede? Alan uzak.
Şurada adam.
Adam bayılttı lan. Ah Yakup ya. Ha Yakup demiş lan bizim adammış.
Abi Groza var. Groza'yı ben alayım hatta.
Cengiz bir şey söyleme. Ekstra alan gibi bir şey yok ya. Açılın lan açılın. Şşş.
556 atıyorum buraya alacak isteyen ne varsa.
Mehmetçik Pro artı 5. Cengiz gidiyoruz. Cengiz gel bir şantiye katliamı yapalım.
Geliyorum.
Abi MPT bıraktım arkaya.
Gel Yakup gel.
Gel gel ben P90 oynayacağım ya.
Cengiz çöp çöp. Vereyim mi şey avuk?
Ne P90 mı?
Avuk vereyim mi? Çöp kanka işe yaramıyor.
Dur abi denim yok güzel ya. Yani o adam vuruyor mu bunu?
Ya şantiye yok lan herhalde. Süpürün şurayı. Biri girmiş. Çatışıyorlar çatışıyorlar gelin.
Şantiye değil mi?
Nerede?
Şantiyenin içinde.
Aç almam lazım ya.
Abi ses kasamıyorum ha.
Sizi bekliyorum.
Şarkı dinliyorum. Geliyorum. Geldim.
Ben sizi bekliyorum hadi.
Öldü abi.
Nerede?
Sağdakinin yeleği yok. Sağdakinin yeleği yok.
Dur.
Bayılttım.
Şimdi bitir. Dur canım bitti canım.
Şimdi aldım.
Helal. Ben diyorum niye ölmüyor? Avcı yeleği varmış.
Devam yeri artıya bastım.
Aga ben alacaktım devam biri ya.
Harbi mi? Abi sende yok mu?
Tamam neyse. Bende yok sniper şu an. Avuk attım ya, almayacağım.
Tamam abi ben alıyorum.
Zayı çağıralım ya. Cengiz bir şey ısmarlıyor mu?
Ismarlarım da.
Gerçi ben bir süre bakayım bir F1'e basayım. Cengiz ben de.
Abi 556'ları kim aldı ya?
Al Cengiz al. Gel gel yana gel. 150 kurşun attım gel.
L115 siyah kuantum var abi.
Arkandayım.
L115 siyah kuantum. Kim istiyor?
Geliyorum abi bekle. Kaç tane kurşun attın?
Cengiz dibinde ha. 200 mü lan?
Nerede?
150.
Abi 7.62 lazım bana.
Yako gel bir şarjör vereyim.
Tamam sana ne yapayım?
Ses var. Ses yardım.
Geldim.
Ya
Nereden mi sıkıyorsun?
Uçuyor uçuyor uçuyor.
üstü koşuyor.
Bir can bir can bir can bir can bir can.
Aa kırıldı dedim lan.
Abi vuramadık ya.
Oğlum ne oluyor? Bir baktım bir şey oluyor ya. Mermi geliyor.
Ya burada pusuyorlar hadi dikkat edin.
Ne ya Cengiz?
Abi 7.62 lazım bana.
Al al Yako ya al Yako. Al bir şarjör.
Yapar. Tamam.
Cengiz ben bir drop çağıracağım.
Mehmet
Yaşar mıyız o kadar?
Atayım mı ben sana?
yaşarız.
Bir ben atayım ya. Bende bir sürü var. Yukarı gidelim mi? Öyle mi çağırayım? Ne yapayım?
Yok burada sıkıntı yok.
Alan geliyor.
Abi Mehmetçik şeyi olan var mı? Ben size normal atayım.
Ne ettiniz?
Mehmetçik Pro.
Yusuf hazırda bekle. Bugün bütün gün yoktun zaten, sinirliyim sana.
Sinan Bey bu tepeye gidelim tepeye.
Ya yok yok oynamıyorum oğlum. Oynayın.
Cengiz tehlikeli şu an ya.
Abi ne tehlikesi gel ya. Hayırdır ya.
Bir drop çağırayım Cengiz. Şurada çağırayım karışık. Hadi.
Abi Mehmetçik Pro çağırsam ben senin istediklerini atayım.
O zaman karışık sniper çağır.
Tamam. Mehmetçik Pro var mı sende?
Mehmetçik Pro. Bak, bakıyorum şu anda MPT. M400. Kanka Mehmetçik Pro yok. Hiçbir kasada yok yani.
Ha.
Kasalardan çıkmıyor.
Taarruz çağır abi.
Tamam karışık taarruz attı. Tamam karışık.
Tamam ben sana şey attım, nişancı attım.
Tamam ne çıkarsa karışık.
Tamam.
Adamlar gelebilir ha. Bu aşağıdan var ya.
Şuna bakıp geliyorum. Şuna bakıp geliyorum.
Aa araba geliyor.
Cengiz havacılar yasak Cengiz.
Taş mı ya?
Araba patlıyor bak, araba patlıyor.
Abi
Vurun bir tane.
Hadi biz drop'tayız.
gitme.
Abi şurada araba ya.
Drop'tayız vallahi abi.
7.62 kalmamış Yakup. 60 kurşunum var.
Bende de benim silahımda 7.62 abi 100 var bende de.
Hadi o droplar gelin oğlum. Yakup yan yana mı attık? Ne güzel duruyorlar lan.
Adam var adam.
He.
Adam var burada adam.
Yakup AWP çıktı.
Ben de bana da bok gibi şey çıktı ya.
Evet, şans yok. Cengiz asker yeleği var orada.
Leon bir vereyim mi?
Asker yeleği.
Alayım.
Gel abi.
Koş Cengiz.
Aa L115 4x var ha burada.
Dışarı nasıl koşuyor bak bak. Artı 6 ya.
Oğlum AWP Quantum falan var mı Yakup? Cengiz baksana o kasaya AWP Quantum.
Yoktu yoktu abi. Adam var bu evde. Aa, adam var burada abi.
Bak
Ben yakın gireceğim.
şurada şurada şurada.
Nerede bunda kuantum yok ya. Nerede adam?
Yakup havacılara girmiyoruz. Gel buraya Yakup. Havacılara girmiyoruz.
Abi girsem düşürürdüm ama. Aa, abi dağda da adamlar var.
Gel gel Sinan Bey'in
Cengiz seni bekliyorum Cengiz.
Bak bak bak, burada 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 çatışıyorlar.
peşinden gel.
Yakup oraya bırak diyorum.
Burada da var.
Çatı bak çatı çatı çatı. Sinan Bey. Buraya gitme gitme gel.
Aa vurdu bana bir tane.
Gel gel gel. Sal oraya gel.
Aa o buradan vurdu. Abi bitir şunu. Asena'yı bitirdim abi tamam.
Heh.
Nerede lan? Abi çatıda var Sinan Bey.
Ay nereden nereye vurdum?
Çatı.
Cengiz şurada da iki tane var bak.
Ya orada. Tamam.
Cengiz.
Abi yardım yardım.
Yakup sen laf dinlemiyor musun? Bizim buraya gel. Bırak orayı.
Can basacağım can basacağım bir dakika.
Tamam çabuk gel.
Sen neredesin oğlum? Kim var ki orada? Ha şuradalar bak.
Havacılara girmiş. Her taraf adam çağır yardım diyor bir saattir.
Tamam. Tamam kaçıyorum abi. Gel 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 kaç kaç. Ha bu bizim adam değilmiş. Ben vallahi ta buradan buraya vurdum. Kaçıyorum.
Cengiz fena pipi olmuş lan. Arabalar patlamış hep.
He orada ben patlattım değil mi? Sana yakın dedim.
Aga drop çağırıyordum ya.
Adamlar indi aşağı.
Adam lan şu.
Bakayım.
Evet. Bak 3 kişi de şurada.
Adam adam.
Oğlum 5 kişi var Cengiz.
Keşke sıkmasaydın abi ya. Gel ya. Gel gel şuradan dönek gel.
Aga plaka. Plaka kırıldı. Komple kırıldı.
Gel gel. Geç şuranın arkasına. Abi sen niye sıktın ki onlara? Başımıza bela ettin.
Ya bir tane gördüm ben.
Ya.
Bir baktım 4-5 tane gözüktü.
Alan geliyor girmemiz lazım.
Cengiz şurada baygın var. Vurun şunu baygın.
Vurdu vurdu herhalde. Vurmadın mı?
Oğlum mermi niye gitmiyor lan?
Şuna vurdum abi.
Abi koş koş.
Şuna bir sürü vurdum.
Şırınga bas koş.
Evet.
Yako korun Yako.
Oha şurada baktım istemedi.
Abi gelsenize. Sayek ne yapıyorsun? Şırınga bas gel.
Adam bizi sıkacak ya. Şurada var.
Cengiz beni korusan Cengiz tam önümde.
Gel gel. Neredesin sen?
Yanındayım.
Ha şuradan koşuyorlar şuradan. Oha şuraya bak.
Nereye? Oha.
Cengiz sağlam bir yere geçin. Neresi?
Gel.
Cengiz abi 7.62 var mı?
Abi tepemizi almamız lazım. Gel tepeye alak gel.
Koş koş.
Koş koş. Ya AWP'nin hiçbir şey yok. Ben unutmuşum satın almayı ya. Ses çıkarıyor. Mermisi de gitmiyor.
Cengiz abi.
Bak görüyor musun Sinan Bey? Bak koşuyorlar.
762 var mı abi?
Bende yok, 556 var kardeş.
Tamam.
Ya şurada biri öldü ya. Onun itemine baksam mı acaba?
Nerede?
Hemen şu alttaki kayada. Lan lan lan.
Hangi kaya?
Alttaki kayadan var.
Hangi atıyor?
Drop atmış ya abi. Bunun arkasında drop var.
İşaretle bir daha. Öldü. Aa gel lan otuna bak gel. Arkamız sağlam gel.
İkisini de vurdu mu Cengiz?
Gel gel bir tane vardı.
Bir tane daha var. Kadın kadın.
Tamam gelin rushlayalım abi, gelin 4-3 kişiyiz. Nerede?
Cengiz kaçın buradan Cengiz.
Aa burada burada burada.
Amına koydum abi onu.
Sniper aldı.
Arkanıza arkanıza.
Aa arkada varmış ha. Burada varmış adam.
Sinan Bey yanındayım.
Ben bittim. Abi bunlardan iki kişinin yeleği yok ha.
Evet.
Yeleği yok.
Cengiz plaka basacağım.
Aa Cengiz abi yukarıda gördün.
Cengiz gösterme Cengiz, sabit durma.
Ne yapayım? Ne abi kaçalım buradan.
Araba var mı?
Yok arabaya gel gel. Aa adam burada lan, adam burada. Göster.
Yeleği yok.
Cengiz iki tane var Cengiz. Cengiz uçun Cengiz.
Sniper sniper çek. Sniper çek.
Plaka kalmadı Cengiz. Zehirli gaz yok mu?
Attım attım. Attım oraya git.
Ay tam da yerine attın ha.
Lan ne yapıyorsun lan?
Tam fare ya.
Öldü. Nerede diğeri?
Diğeri işte yukarıda kaldı.
Yukarıda kayada.
Nerede sıkıyor sana?
Cengiz ölüyorum Cengiz. Allah'ın belası.
Nereden sıkıyor? Nereden?
Aynı yerden ya yukarıda kaydık işte.
Tam eksi 4 bas abi.
Ha şurada şurada.
14 saniyesini abi can bas.
Yine abi koşmamız lazım gel. Şırıngaya bas.
Cengiz gel. Cengiz gel.
Şırıngaya bas. Basıyor musun?
Cengiz bastım. Ya şırınga değil de başka şeyler bastım.
Bas. Koş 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 koş.
Ya soldan attı bak. Allah belanı versin, kafa attı bak. Cengiz sis varsa at. Cengiz sis.
Dur.
Allah'ın belası şerefsiz.
Buna koyayım seni.
Kafa attı Cengiz ya.
Hemen kalk hemen kalk hemen kalk. Drop'un arkasına geç. Amına sokayım ben seni. <laughs> Gel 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 gel.
<laughs> Helal.
Cengiz şu iti vursana Cengiz. Şu.
Zırhı kırıldı zırhı kırıldı. Tara tara tara. Zırhı kırıldı şunun. Şunu vur. Abi şunu vursana.
Vurdum bir tane.
Helal ya. Tam geldi. Sağdan geldi. Dayan dayan dayan.
Bir can, bir can, bir can.
Helal.
Gel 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 gel. Zırh basıyorum zırh.
Cengiz her şeyim kırıldı.
Zırh basıyorum.
Hiçbir şeyim yok.
Doğru.
<laughs>
<laughs>
Plaka plaka, Allah belanı versin. Plaka ver.
Ya bırak şunu. Abi F3'e basana. Abi nereden sıkıyor bu?
Bilmem Cengiz. Kaya olabilir.
Abi burada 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 burada.
Nerede?
Kayada kayada.
Tamam. Cengiz kayada Cengiz. Cengiz sakın ölme Cengiz. Gel gel yanıma gel. Beni dinle bak bu kaya.
Abi cam basıyorum.
Buraya gel, buraya gel. Yanındaki kayaya gel.
Heh geldim.
Geldin mi? Tamam şimdi acele etme.
Şimdi yarrağı yedin sen.
Zehirli gazı hazırla şimdi. Bir tane vurdum Cengiz.
Yeleği yok.
Zehirli gazı hazırla.
Atıyorum.
Sis fırlatıcı, bomba fırlatıcı.
Attım abi.
Gel Cengiz. Cengiz gel.
Geliyorum. Burada burada burada.
Helal ya.
Abi çok güzel maçtı ya.
Ya bu kadar.
Benim de bayağı bir killim var.
Ya Cengiz kafa attı ya.
6.
Bütün plaka hiçbir şey kurtarmadı. Kafa yedim direkt.
Orada benim var ya ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sesim yok daha. F3'ten ses attım sana.
Onu ha lan çok akıllıca ha.
Sinan benim 6 killim varmış ha.
<laughs>
Vallahi helal olsun. Dur bakayım. Bakayım ne olmuş, son durum ne? Kaç kişi vurmuşuz?
Ben 6 kill. 6 kill almışım abi.
Ama adamın zırhını nasıl kırdım? Nasıl seke seke gidiyor?
Helal.